Burada yağım, pul biberim, tuzum kızıyor. Burada malzemelerim var. Soğan, kıyma, yeşil biber, domates. Yağım kızdı. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımız renk değiştirmeye başladığı için yeşil biberlerimi ekliyorum. Biber ve soğan bu şekilde beraber harmanlanıp pişiyorlar. Dedim. Kıymayı da şimdi karıştırıyorum. Çok kurutmayacağım ama kıymayı. Biraz sulu bırakacağım. Sonra da domateslerimi ekleyeceğim. Son olarak da en son aşamada kaşar ve yumurtaları ekleyeceğim. Kıymamız içine suyunu çok çekmeyecek. Sadece kırmızılığı gidene kadar karıştırdım. Şimdi domatesleri ekliyorum. Domatesleri biraz büyük doğradım içinde erimemesi için. Bu şekilde karıştıracağım şimdi. Şu an domateslerin erimekte olduğunu görmektesiniz. Eridi, suyunu bıraktı. Bunun üzerine rendelenmiş kaşar ve yumurta ekleyebiliriz. Şöyle bakın. Tıkır tıkır tıngır diyor. Dedim erisin diye kıymalı kaşarlı şeklinde oldu. Şimdi de üzerine yumurta ekleyeceğim. Bu tarafa yumurta da döktüm. Yumurtalı kaşarlı oldu. Bu tarafta full kaşarlı oldu. Bu şekilde yemeğim hazır. Herkese afiyet olsun.